Hikayemizin ismi Pastanın Üstündeki Mumlar, Elif'in Doğum Günü. Bugün Elif'in doğum günüydü. Annesi ona doğum günü pastası yaptı. Elif'in arkadaşları da kutlamaya gelecekti. Elif mutfağa gidip annesine yardım etmek istedi. Elif, "Anneciğim, sana yardım edebilir miyim?" diye sordu. Annesi, "Çekmeceden mumları getirir misin?" dedi. Elif çekmeceyi açtı, üç tane mum aldı, annesine mumları uzattı. Annesi mumları pastaya yerleştirdi. Bir, iki, üç dedi. Annesi, "Sen yedi yaşına giriyorsun, dört mum eksik" dedi. Elif hemen çekmeceden dört tane mum daha alıp annesine uzattı. Elif, "Anne al, üç mum vardı. Dört mum da ben getirdim, toplamda yedi mum oldu" dedi. Annesi mumları pastaya yerleştirdi. Pastada toplam yedi mum vardı. Arkadaşları da gelince Elif pastasını üfledi. Annesi pastayı herkese yetecek kadar dilimlere ayırdı. Elif ve arkadaşları Elif'in doğum gününde doyasıya eğlendiler.